Girdik, uzlaşmaya girdik. Orada uzlaştıysanız eğer diyor, sıfır olarak dahi, KDV'yi sıfır olarak dahi uzlaştıysanız bile artık devreden bakın KDV'yi sıfır olarak uzlaştık. Yani o rapordaki KDV işlemi artık yok gibi aslında. Ama o ayrıdır diyor. KDV'yi sıfır olarak uzlaşsam bile devreden KDV'nin artık raporda yazılı olan tutardır diyor. Onun üzerinden yani sonraki dönem beyannamelerini ona göre ikmal etmen gerekir diyor. Yine yargı kararları ciro primleriyle ilgili iade yüklenim olarak dikkate alabilir miyiz? Ciro primi faturalarını iademizi arttırır mı arttırmaz mı? Çok özetle söyleyeyim. Olumlu yargı kararları da var. İadenin hesabında dikkate alabilirsiniz diyenler de var. Olumsuz yargı kararları da var. Dolayısıyla şu anda Danıştay'dan görüş bekleniyor. Aynı konuya ilişkin farklı kararlar verildiği için seneye yaparsak seminer seneye burada paylaşırız sizlerle. Başkan hiç bakmıyor vallahi, niyeti yok gibi geliyor. Ha, oraya okuyayım başkan, tamam. <clears throat> Bunu söyledik. Ha, geri mi gitmişiz? Serbest meslek kazançlarında özellikle konular çok kısaca, hani böyle aslında sorduk da değersiz alacaktan falan bahsettik. Çok kısaca söyleyeyim. Yine özelgeler çerçevesinde aslında serbest meslek erbabı ikinci aracı için amortisman ayıramaz, onun giderlerini gider yazamaz dediler. Bu da çok 2013'te verilen bir özelge ama şöyle bir ayrım var. Hani böyle çok bir genelleme yapmamak lazım. Soruyu soran adam diyor ki ben tek başıma faaliyette bulunuyorum diyor. Tek başıma faaliyette bulunuyorum. İkinci aracım için yaptığım giderleri gider yazabilir miyim diyor. Ona hayır diyorlar. Tek başına faaliyette bulunuyorsan bir tane araç yeter sana diyorlar. Ama tabii elemanın varsa, işte <clears throat> birden fazla çalışanın varsa bence ikinci araç için yapılan giderlerin amortismanları ve giderleri kabul edilebilir serbest meslek erbabında.
Tek kişi çalışıyor ise ama bu bir mühendis ise bir kamyonet, bir arabası varsa binek, hani ikisini farklı alanlarda kullanıyor.
Olabilir. Binek otomobil açısından söyledim zaten ama olabilir.
İşletmeye kaydetmeden akaryakıtını gider yazabilir miyiz?
Hayır, ya kiralayacağım ya envantere kaydedeceğim. Ya envantere kaydedeceğim ya da kiralayacağım. Başka türlü gider yazamam. Eğer öyle bir durum varsa bir kira sözleşmesi yapılabilir. Neyse, mesleki sorumluluk sigortası. Mesleki sorumluluk sigortasını gider yazamazsınız diyor Maliye Bakanlığı. Bence çok büyük bir haksızlık yapıyor. Tamamen benim kazancımın elde edilmesi ve idame ettirilmesiyle ilgili bir giderdir. Ben büromun yangın sigortasını gider yazabiliyorum. Bindiğim aracın kaskosunu gider yazabiliyorum. Kendi mesleki sorumluluk sigortamı gider yazamazsın diyor. Çok büyük bir haksızlık yapıyor bence. Bunlar da dile getiriliyor birçok platformda.
Sosyal güvenlik destek primi, emekli olanlar serbest meslek faaliyetine devam ediyorlarsa ödedikleri sosyal güvenlik destek primini gider yazabilirler mi? Evet, yazabilirler. Gider yazabilirler. Maliye Bakanlığı bunu kabul ediyor. Yenileme fonu uygulamasından Murat Bey yenileme fonundan bahsetti. Sabit kıymet satışında oluşan kazancın 3 yıl süreyle pasifte bir fon hesabında tutulacağından bahsetti. Dolayısıyla pasifte bir fon hesabından tutulacak demek, bu uygulamayı bilanço esasına göre defter tutanlar yararlanabilir demek. Ama yine bu konuyla ilgili bir özelge verildi. 2012 yılında tekrarı verildi. Eskiden de verilmişti. Serbest meslek erbabı da yenileme fonu uygulamasından yararlanabilir diyor arkadaşlar. Bu da önemli bence. Örneğin bilgisayar sattık, örneğin araç sattık, oluşan kazancı yenileme fonuna alıp ilgili sabit kıymetin amortismanlarından mahsup edebiliriz. Bir vergi erteleme yöntemi olarak kullanabiliriz.
Ceza mıydı? Özelge miydi o?
Özelge.
Bir inceleme elemanı şey diyebilir ama değil mi? Kabul etmiyor.
Diyebilir ama bunlar artık dedim ya, özelgeler artık hukuki nitelikleri güçlü metinler. Bunlar gelir idaresinin havuzunda yer alıyor. Aksi verilmediği sürece bu geçerlidir. Bir inceleme elemanı özelgeye uymak zorundadır. Rapor değerlendirme komisyonları verilen özelgeleri dikkate almak zorundadır. Serbest meslek falan ödenen damga vergileri, burada da yine büyük bir haksızlık var bence. Sözleşmelerden kaynaklanan sözleşmeler nedeniyle ödediğiniz damga vergisini gider yazabilirsiniz diyor. Ama beyanname damga vergilerinizi gider yazamazsınız diyor serbest meslek erbabına. Şöyle haksızlık, beyanname gider vergisini ticari kazançla uğraşan bir gerçek kişiye, bir ferdi işletmeye gider yazabilirsin diyor. Ama serbest meslek erbabına gider yazamazsın diyor. Ticari işletme sermaye unsuru ağır olan işletmedir. Orada gider yazdırıp da mesleki faaliyetini icra eden serbest meslek erbabına bunu gider yazdırmamak bence büyük bir haksızlık.
Serbest mesleklerle ilgili yaşadığımız incelemeler var. Bu beyanname yani damga vergilerine gider yazdığı için bugüne kadar eleştirildi.
Eleştirmediler. Maliye Bakanlığı'nın görüşü ama gider yazılamaz diyor. O da yeni verilmiş bir özelge. Yani bugün de demem, 2010 yılında verilmiş. Yenilerini de verdiler tekrar, 2013 yılında da verdiler. Diyebilirler ama yani dememişler ama diyebilirler. <clears throat> Evet. Serbest meslek erbabı giyim harcamalarını gider yazabilir mi? Buna geçen sene bir özelge verildi. Dış giyim onu ama bir sahne sanatçısı istedi. Dış giyim harcamalarımı gider yazabilir miyim dedi. Biliyorsunuz sahne konser veren müzik sanatçıları serbest meslek erbabıdır. Ona evet yazabilirsin dediler. Bu sene bir tane avukat özelge istedi. Ben dış giyim harcamalarımı gider yazabilir miyim? İşte takım elbise, kravat, gömlek vesaire. Ona hayır yazamazsın dediler. Bunun mesleki faaliyetinin ifasıyla bir ilgisi yok dediler.
Çok ilginç bir örneği vardı Bir tiyatro sanatçısının
Sonuç bu. Pardon, ben yazıyorum, hani ben yazıyorum, bazen yazıyorum. Yani hepsini yazmıyorum da bazen yazıyorum.
Bir tiyatro sanatçısının kuaförü erkek tiyatro sanatçısının gider kabul edilmiyor diye harf çıkarttılar. Adam bana sormadılar dedi. Ben gidip oraya her sahne için makyaj yaptırıyorum. Fakat gider kabul edilmiyor.
Onun kesinlikle kabul edilmesi lazım. Kesinlikle edilmesi lazım. Ama o mesela kendi günlük yaşamında kullandığı kıyafetleri kabul etmeyebilirler ama sahnede kullandıklarını kesinlikle edilmesi lazım. Buyurun.
Serbest meslek erbaplarının bir de home office olarak kullandıklarında kiranın tamamına stopaj ödemeleri.
Kiranın tamamına stopaj ödemeleri gerekir. Evet, çünkü iş yeri olarak kabul edilir orası.
Yani home office'te bile.
Kiranın tamamına stopaj yarısı değil tamamına. Yarısını gider yazar.
Tamam da
Yarısını gider yazar, tamamına stopaj yapar. Burada da evet onu biliyoruz zaten. Eğer home office olarak kullanılıyorsa iş yerleri serbest meslek erbabında kiranın tamamı gider yazılır. Kiranın tamamı gider yazılır. Kiranın tamamı gider yazılır, stopajın da tamamı yapılır ama amortismanın yarısı indirilir. Eğer kendi mülküm olan bir yeri home office olarak kullanıyorsam amortismanın yarısını gider yazabilirim. Eğer kendi kiraladığım bir yeri home office olarak kullanıyor isem kiranın tamamını gider yazabilirim. Elektrik, su, aydınlatmanın yarısını gider yazabilirim her iki durumda da. Tamam. Burada başka bir şeyden bahsediyor. Serbest meslek erbabının kredi kullanarak aldığı home office'te ödediği kredi faizlerinin tamamını gider yazabilir mi? Hiç mi yazamaz? Yarısını mı yazabilir? Aynen amortismandaki mantığı kurmuşlar özelgede, yarısını gider yazabilir diyor. O kredi faizlerin home office olarak kullanılan konut kredisi faizinin yarısı gider yazılabilir diyelim özetle. Serbest meslek erbabı kiraladığı ofisin bir odasını kiraya verdi. Başka bir serbest meslek erbabına kiraya verdi veya işte başka birisine kiraya verdi. Bu serbest meslek kazancı mıdır? Gayrimenkul sermaye iradı mıdır? Gayrimenkul sermaye iradı olması daha avantajlı. Gayrimenkul sermaye iradı olarak kabul edebilirsiniz dedi Maliye Bakanlığı. En azından niye avantajlı? KDV'den kurtulmuş olursunuz. KDV olmaz o durumda. Serbest meslek erbabı azalan bakiyelere göre amortisman ayıramaz. Alacak senetlerini ve çeklerini reeskonta tabi tutamaz. Alacak senetlerini şüpheli alacak karşılığı ayıramaz. Değersiz alacak uygulaması olmaz. Çünkü bunların alacak diye bir şey olmaz aslında. Çünkü bunlar da tahsil esası geçerlidir ve ayrıca bilançoları olmadığı için de azalan bakiyeleri uygulayamazlar diye bitiriyoruz.
Giderlerinde ödeme esas mı, tahakkuk esas mı?
Giderlerinde de ödeme esastır serbest meslek erbabı.
Aralık ayı faturalarında onu da bir tekrar edelim.
Aralık ayı faturalarını Ocak'ta ödense bile herhangi bir sorun olmaz.
Aralıkta gider.
Aralıkta gider yazılabilir.
Tekrar.
Teşekkürler, sağ olun.
Çeklerde reeskont olayı Açabilir miyiz?
Ya şu an itibariyle vadeli çekler reeskonta tabi tutulabiliyor. 2013 yılı vadeli çekiniz reeskonta tabi tutulabiliyor. Aynen alacak senedi gibi, hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok. Daha fazla hani nasıl yapılacağı anlamında filan mı?
Hayır hocam, yani şimdi o kadar fazla karışıklık var ki Cenevre Yektesak Kanunu'na tabiiz, çeklerde vade olmaz. Sermaye Piyasası Kanunu'nda çeklerde vade.
Şu an itibariyle çok net 64 numaralı vergi usul kanunu sirküleri dedi ki tamam dedi, ben eski görüşlerimden vazgeçtim dedi. Bugüne kadar çeklerde vade yoktur, reeskont yapılamaz diyordum. Benim Allah belamı versin, yanlış demişim dedi. Çeklerde vade vardır, çeklerde reeskont yapılabilir dedi. 2013 yılı sonu itibariyle bilançoda kayıtlı vadeli çekler reeskonta tabi tutulabilir. Rica ederim.
Meslek odaları tahsilat yapılmamış olduğu sürece serbest meslek makbuzlarının kesilmesini istiyor pek çok alanda.
Ya o da yine kısır döngüye binmiş bir konumuz bu. Mecliste de hani biz yine gelir vergisi tasarısıyla ilgili İstanbul Odası ve TÜRMOB'la bağlantılı olarak bir önerge metni hazırladık. O önerge metninin plan bütçede tekrar görüşülmesini sağladık. Yani şöyle bir durum var. Tahsil esası var. KDV'de ama vergi doğuran olay malın hizmetin yapılmasına bağlanmış. Diyorlar ki her ay itibariyle KDV beyannamesi verdiğinizde hizmet yapılmıştır. KDV'nin düzenlenmesi gerekir. Makbuza vergi usul kanunundaki tanımı tahsil ettiği tutarlar için makbuz kesilir diyor. Ben şimdi KDV'yi ödemek için, KDV'de yanlış yapmamak için makbuz kesersem Allah korusun yarın bir gün adam bana ben sana ödedim bunun kardeşim de diyebilir. Boşuna gelir vergisi doğabilir. O yüzden ben şunu öneriyorum. Ya sıfır, bedeli sıfır, tahsil edilen tutar sıfır, KDV'si KDV kadar, yani hizmetin KDV'si kadar makbuz düzenlenmesi ya da makbuzun düzenlenip tahsil edilmemiş şerhinin düzen yazılması. Bunun tek çözüm yolu da katma değer vergisi kanununda düzeltme yapılması. Yani hizmetin yapılmasıyla KDV doğar, parantez içerisinde serbest meslek işlerinde tahsilatın yapılmasıyla KDV doğar.
KDV'nin doğmasından ziyade meslek odalarının ücret tarifeleri kadar makbuz kestirme isteğinden bahsediyor.
Ha o da yine, evet, o da yine affedersiniz farklı bir şey anlatmışım 2 saat. <laughs> Olsun, onu da söylemiş olduk. Orada da katma değer vergisi kanunu 27. maddesi bizim açımızdan da var. Mesela yeminli mali müşavirler açısından da var. Tarifeye bağlanmış işlemlerde katma değer vergisi matrahı en az tarife kadardır diyor. Yani kanunda bunun yeri var, 27. madde. Ben de mesela işte nedir mesela cironun binde ikisi ya da en az 13.400 yapılması lazım bu sene tam tasdik sözleşmelerinin. Ama öyle fiyatlar veriliyor ki 10.000 liraya 5.000 liraya bile yapılıyor. Tamam, 10.000 liraya yaptıysam bile tam tasdiği KDV faturalarını 13.450 artı KDV olarak kesmem gerekiyor.
Yani mesela teknik elemanların özellikle var olan serbest meslek makbuzlarının üzerine meslek odaları iptal edilemez diye kaşe Basıyorlar. O parayı da tahsil etmiş olamıyorlar aslında.
Karşı taraf fatura kesiyor.
Falan gibi bir sürü böyle sıkıntıları var serbest meslek makbuzları ile ilgili.
Evet.
Avukatlar karşı taraf vekalet ücretlerinde KDV ve stopaj yönünden nasıl değerlendiriyorsunuz? Makbuz kesilmesi gerekiyor mu?
Karşı tarafa kaybettik davayı. Karşı tarafa biz ödeme yapıyoruz.
Tam vekalet ücreti alıyoruz. Hı hı.
Onunla ilgili düzenleme yapıldı bir katma değer vergisi genel tebliğinde. Hatırladığım kadarıyla vekalet ücretinde, yani kaybedilen davalarda vekalet ücretinde hem stopaj yapılması gerekiyor ve KDV'nin de olması gerekiyor diye hatırlıyorum ama yani düzenleme yapıldığını da biliyorum ama çok emin olamadım. O şekilde yapıldığını hatırlıyorum ama isterseniz tekrar mail atın, hani o düzenleme ile beraber daha net olarak dönebilirim. Yani burada soramadığınız sorularda mail adresimiz var. Gerçekten hani er ya da geç mutlaka döneriz. Kafanıza takılan bir şey
Serbest meslek makbuzlarıyla ilgili ben bir ekleme yapmak istiyorum.
Üstadım.
Biraz evvel de tartıştığımız gibi KDV kanunu hükümleri çerçevesinde bizim aylık olarak serbest meslek makbuzlarımızı düzenlememiz gerekiyor. Ancak bildiğiniz gibi bizim için geçerli olan tahsil esası. Emre Üstad'ın da belirttiği gibi serbest meslek makbuzu adı üzerinde makbuz ve tahsilat esnasında düzenlenen bir evrak hükmünde ve bununla ilgili yargı kararları var. Maalesef bir meslek mensubumuz müşterisinden tahsil etmediği halde müşterisine serbest meslek makbuzu düzenlemiş ve düzenlediği serbest meslek makbuzlarının bedelini alamamış. Daha sonra yargıya gitmiş. Yargının verdiği karar, sen serbest meslek makbuzu düzenliyorsun, fatura değil. Tahsil etmemiş olduğun bir alacak için serbest meslek makbuzunu düzenlememeliydin. Dolayısıyla senin bir alacağın yok hükmünü vermiş. Dolayısıyla bu anlamda risk taşıyan mükellefleriniz varsa bence KDV yönünden riski alın.
Evet, tahsilat yapılmıyorsa makbuz asla düzenlenmiyor zaten.
Bence riski alın, evet.
Yargıda herkes kaybediyor bu konuda.
Kaybediyor, evet. Meslek mensuplarının hepsi kaybediyor yani.
Evet.
Yani o riski alın derim ben KDV yönünden.
Üstadım. Mali müşavirlik yaparken serbest meslek defterinde devam ederken ticaret yasağımız olduğundan dolayı ben o kısmını göze alıp vergi dairesine ticaret defteri açtırdığımda, bilanço defteri açtırdığımda bu mümkün mü?
mümkündür. Yani odasal anlamda ya cezaları veya şeyleri göze aldığınız sürece mümkündür.
Çünkü yani diğer açısından da odasal açıdan da anayasal bir hakkımın benim 3565 ile 3560 sayılı yasayla yasaklanması da artık kafama yatmıyor. Çünkü ticareti herkes kadar biliyorsam benim de kullanma hakkım olduğunu düşünüyorum.
Yani ama bizim de mesleğimizin hani tartışılabilir. Hani bazı mesleklerin şeyini biraz hani korumak gerekiyor olabilir. Hani kesinlikle yani sizin gibi de düşünüyor olabilirim, farklı düşünüyor olabilirim ama farklı bir tartışma konusu. Ama vergi dairesi anlamında bir sorun olmaz, yapılır mükellef.
Teşekkür ederim.
Evet, başka soru yoksa ben çok teşekkür etmiyorum. Var, soru var. Duyamadım, pardon. Ticari faaliyetle uğraşılıyor. 18 olması lazım. İndiriyorsunuz değil mi alırken? O zaman 18. 18. İndiriyorsanız 18 aslında yani hani daha net cevabı. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Konuşmalarından dolayı Sayın Emre Kartaloğlu ve Sayın Murat Atamer'e teşekkür ediyor. Plaketlerini vermek üzere Oda Başkanımız Sayın Mehmet Çomak'ı davet ediyorum.
Bizi de davet ediyor musunuz?
Tabii tabii. Evet. Ben de arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum ve onlar adına plaketleri takdim ediyorum. Teşekkür ederiz.
Bunu PDF yapsana. Burada yapsana. Burada orada yap.
Olacak. Kaydettikler misin?
Ediyoruz başkanım.
Bir de şeyde alalım. Yazılılar da alalım. Şöyle yayınlarız. Merhaba. Teşekkür ederim.
Firenin değil, zayi olandan. Fire nasıl fire? Yok, hiçbir şey yapmıyoruz. Yasal İlave etmeyeceğiz kardeşim. Yasal fireyi aşan kısmını, tamam %5 oldu ya mesela, %2'ye isabet eden kısmını ilave edeceğiz. %3'e ilişkin herhangi bir şey yapmayacağız. Evet.
36 megabayt
Şey nasıl? Kontrat 11, 12, 13 diye mi?
Öderken 3 yıllık ceza bedeli yapıyorlar.
Ben bunu kullanırken ne yapıyorum biliyor musun?
Yani öderken
Alıyorum böyle.
Bütün muhasebeciler
Basıyorum. Ay diyorum bu şey diye dokunmatik şey.
bütün muhasebeciler alacak zaman
Evet.
sadece
Evet, mantıklı.
yani dönemsel kesileri 2010'un 2012'nin o yıllarda yapılması lazım.
Ya şey artık kullanması zor geliyor. Benim eski telefon arızalandı. Eski bir tane şeyim vardı. Daha da böyle eski model bir Nokia'm vardı. Tak tak tak. Abi telefonu arayamıyorum bir türlü, ekrana düştü.
Sadece 2003 yılı yazamazsınız. Yani yanlış yapılmış olur. Evet.
Emre Bey, motosiklette bir sınır var.
Ne sınırı? Ha, CC falan anlamında.
Hayır hayır, parasal olarak.
Yok yok hayır.
Yani 64 bin, 70 bin.
Flash'ta var.
Yani hepsi motosiklet diye geçiyor.
Yok şey yok. Ne o?
CC 1000 cc de
Yayın dairesi bana soru sorabilir mi?
Var ya işte orada.
motosiklet, 100 cc de motosiklet.
Niye?
Tabii canım.
Yok yok, herhangi bir
Hayır ya.
Yani niye bana gittin Goldwing aldın diyebilir mi?
parasal sınır diyemez.
Evet, Goldwing 65 milyar. Normal bir motor 3 milyar 4 milyar. O kadar olmuş mu? Ha, arttı ama tabii.
Ama benim motorum 60 bin.
Goldwing 78 milyar.
Niye orada yapıyorsun anlamadım ki.
Benim arabayı 3 kere alır satar. <laughs> Yok.
Orada niye yapmıyorsun?
Orada yapılmıyor şey.
Şey, Goldwing mi? Abi onda klima var, o var, bu var, bir sürü şey var. Hangi birini anlatacağım? Deli bir makine. Geri vites de var.
Geri vites yok. Elektrikli sistem geriye gitmek için
Gider yazıp kankan kabul edilmiyor.
İşte geri vites diyor.
O zaman istiyor.
geri vites motora bağlı. Motora bağlı.
Yani öyle yazarsak hata yine %15 stopaj yaparsak yapabiliriz belki onu.
Anladım ama geri gitmeyi kolaylaştırıyor.
Motoru
Ama yine A'dan çok olması lazım.
benim motorumda bir sigorta
Yok işte.
Senin motorun ne şimdi?
Murat Bey, olmuyorsa mail atayım size sonra isteyin.
Olur.
Mail numara şeyiniz varsa bir yerde olan.
Ben vereyim.
Honda mı? Yamaha mı?
Bülent Beylerim alırsam.
Stopaj şu yani karla ilgili %10'unu stopaj yapar.
Bülent Beylerim alırsam.
Canlıysa yapma zaten ya.
Sağ olun.
İyi akşamlar. Canlıysa zaten hiç yapma. Hayır zaten geçen sene Kemal Oktar geldiğinde onunla ilgili çok net bir açıklama yapmıştı.
Gayrimenkul falan alacakları zaman yüksek gösteriyor vergi o kasalar
Hmm.
Bankadan yapmak istiyoruz. Bankadan yapmak istiyoruz. Mesela 10 lira 100 liralık bir şey alacak.
Olabilir ama ÖTV'siz gider yazma diyor. Maliyete ekle.
200 liraya al.
<laughs>
Yüzünü bankada yüzünü yani tamamını da yani yüzünü gerçek de yüzünü de kasada.
Evet. Makul diyor. Motorda zaten CC belli sıkıntı yok yani.
%50 tapu var mesela.
Onu sordum yani.
1.18'den hesaplarım ben.
Şey
Tamam, onu da yaparsın.
Reklam
Ben oradan aktarırım.
Tamam.
Olcay Bey.
Niye kullanırsın? Bir de
2 saat işletmeden ben faturayı kesiyorum, haberin olsun.
Banka tapudan noterden geçiyorsa zorunlu oluyor. Tapu noter geçiyorsa zorunlu oluyor.
Duyum gelmiş de.
Tamam.
Tamam.
Rica ederim. Ama orada %2 harç ödemiş olursunuz fazladan.
Senin yan tarafında herhalde değil mi o?
Ya herkes şey üstüne şey rezerve.
Fatura.
Doğru doğru, işte onun için diyorum.
Ben kesiyorum. Tamam.
Toplantı yapılmamış.
O zaten uçuyor.
Tamam. Yaptın mı?
Hı.
Hı hı. Var var.
Alıyorum.
Yani bunu
Yok. Şeyde gördüm.
Yani ders bankası.
Yayınlamayı
Ben dün öğrendim. Aha, var. Oradan ayrı
Yok ki. Şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim. Benim en yoğun bankalara benim Beşiktaş'a var ya.
Kısmet olursa şey yaparız. Tamam, hayırlısı, hayırlısı, görüşürüz.
Kaç dakikası 1,5 saat. 1,5 saatte en yoğun bankamı bitiriyorum. Normalde yazmaya kalksam 4 gün falan sürer.
Noterdeyim daha yeni.
Deli misin abi? O şey pratiklikten.
Ne oldu?
Şimdi neyi nasıl öğrettiklerini bilmiyorum ama
Nasıl ulaşacaksın?
Bana kimse şöyle.
vaktim olursa ben bir yere uğrayıp göstermeye çalışırım abi.
Efendim Merve.
Ya. İyi Ceyda mı?
Uğramadın bana. Hayır, ben Muğla'dayım. Eğitimdeyim. Biraz sonra çıkacağım, döneceğim Marmaris'e ama geç olur.
Güzel, güzel. Güzel. Umarım faydalı olmuştur.
Niye uğramadın?
Murat Bey çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, ayağınıza sağlık.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ha. Tamam Mehmet, görüşürüz.
Görüşürüz.